GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, 2. Kurumlar Arası Voleybol Turnuvasını 3. sırada tamamlayan GİSBİR Voleybol takımını genel merkezde ağırladı. Oyuncularımızın tam kadro yer aldığı buluşmada turnuvanın bir değerlendirmesi yapıldı ve Başkan Murat Kıran, GİSBİR Voleybol takımı oyuncularına plaket takdim etti. GİSBİR'in bir spor dalında ilk kez kupa kazandığını belirten Murat Kıran, oyuncularımızın seneye daha başarılı olacağına inandığını söylüyor.
Evet, bu kupayı bize kazandırdı kardeşlerimiz. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çok emek var şu kupada, yani kupa deyip geçmeyelim. Çok kısa bir sürede hazırlandılar biliyorsunuz. 32 takım vardı. 32 takımdan 3. olduk. Yani hakkımız belki de üçüncülük değildi. Belki de birincilikti büyük bir ihtimalle ama iyi takımlar da vardı tabii ki. Fikstürümüz de biraz da kısmetli oldu işin açıkçası. Şimdi bugün ağırladık. Hepsine teşekkür ettik. Hepsine bir naçizane plaket takdim ettik. Hepsi hevesli vallahi. Yani gelecek sene gene yapalım diyorlar. Gene girelim <laughs> diyorlar buna. Biz de dedik ki eğer isterseniz tabii ki destekleriz ama daha adilane ve daha nasıl diyeyim, daha disiplinli bir şekilde olursa konuşacağız bakalım. Seneye de yaparlar inşallah. Böylelikle de yani bir spor dalında GİSBİR'in aldığı ilk kupa oldu bu. Bunu da artık burada sergileyeceğiz. Öyle değil mi? Hepsine tek tek teşekkür ettik zaten. Sizin aracılığınızdan da bir kez daha teşekkür ederim. Başarıların devamını diliyoruz. Birkaç sakatlığımız oldu. <laughs> Onlara geçmiş olsun diyorum. Çünkü insan gerçekten hırslanıyor. Yani her ne kadar çok amatör bir turnuva olsa da insan o salona girdikten sonra yani oraya kadar gitmişken galip gelmek istiyorsunuz işin açıkçası. Çok da böyle haksızlıklara çok da böyle hoşgörülü olamıyorsunuz her ne kadar amatörce olsa da. İçimizde çünkü her zaman biz GİSBİR olarak hep böyle kazanma hırsıyla, her ne işle uğraşırsak onu başarma hırsıyla her sabah uyanıyoruz. Dolayısıyla umut ediyorum ki gelecek sene daha güzel bir turnuva olacaktır. Olursa biz katılacağız. Ve umut ediyorum ki hak ettiğimiz başarıyı da ödülü de alacağız. Bu vesileyle tekrar hepsine çok teşekkür ediyorum.
Murat Kıran, tersaneler arası bir spor turnuvası için çalışmalar yapacaklarının da müjdesini verdi.
Tersaneler arası olduğu zaman işte böyle bir rekabet giriyor. Ben o çok rekabetin özellikle nasıl diyeyim temaslı bir kere sporlara çok karşıyım. Yani birbirine temaslı sporların.
Belki bir bowling falan yapabiliriz gelecekte ama bunun sözünü vermiyorum yani, bakalım bir araştırıyorum yapabilir miyiz, nasıl yapabiliriz. Ondan sonra ama tabii ki isteyen arkadaşlar her zaman yapabilirler. Ama şu anda daha çok erken onu söylemek için. Daha belki başka bir şeyler yapabiliriz ama düşündüğümüz bir iki bir şey var. Sosyal İlişkiler Komisyonumuzdan bu konuyu bir görüşeceğiz yakın bir zamanda.